Geldiğim için çok utanıyorum. Keşke gelmeseydim diyorum. Çok ısrar ettikleri için geldim, mecbur kaldıkları için. Atatürk'ü zerre kadar sevmiyorum. Türkiye'yi de Atatürk kurtarmadı. Hani Tayyip'i sevmeyenler Atatürkçüler var ya, Atatürk Tayyip'in boku bile olamaz.
Siktir orospu çocuğu.
Atatürk'e saygı duymasam zaten Anıtkabir'e gitmem. Ama sırf ona çok sinirlendiğim için ve o benim düşünceme saygı duymadığı için, kötü kelimeler kullandığı için ben de ona kullandım. Bu videoyu çekip aslında sadece ona attım. O da sosyal medya hesabında paylaşmış ve bu gittikçe yayıldı. Ben de açıkçası şu an ne yapacağımı bilmiyorum ama söylediğim kelimelerden dolayı herkesten çok özür diliyorum. Ama dediğim gibi ben zaten saygı duymasam Anıtkabir'e gitmezdim. Anıtkabir'e gittim ama o söylediğim kelimeler sadece hani sinirli olan bir şeydi. Çünkü o da benim görüşüme saygı duymamıştı. O yüzden söyledim. Ailemden de çok büyük tepki aldım. Arkadaşlarımdan da, yakın çevremden de. Ama çok özür diliyorum. Çok çok herkesten özür diliyorum.
Siktir git, gireceğim oyuna. Siktir git orospu çocuk. Siktir git.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseye bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben.